<coughs> Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte L A C oynuyoruz veya Laç veya L A C diye bir tane oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben bu oyunu çok seviyorum. Size hemen göstermek istedim. Şimdi ama oyun, oyunu ben daha yeni başladım, yani eskiden oynuyordum. Şu an her şeyi unuttum. Öyle yani. Bir de kamera falan varmış. Vay be. Değişmiş ha. Araba var. Ee, arkadaşlar numarası alayım: sıfır beş yüz on iki yedi yüz otuz beş altmış beş elli altı ara. Aa, meşgule verdi. Fotoğraf çekelim. Fotoğraf yokmuş. Mekanik. Heh, buradan e, araba seçiyor. King'i seçiyorum. Ve King orada gördüğünüz gibi dot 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 dot. Araba arkadaşlar normalde kırmızı çıkıyor ama e, ga böyle garaja gidip yapabilirsiniz arabayı. Ve ben bu araba oynadığımda bu arabalar yoktu harbiden. Daha, daha yeni görebiliyorum. Lan arabanın rengi değişiyor. Maviye geç. Ben mavi takımından. Mavi burası. Lan bunu nasıl oynayacağız? Şöyle köşeden vurayım. Allah. Kendi arabamı vurdum. Gol atmaya çalışayım. Dur. Allah, top kaçıyor. Aa, vur. Ya bu nasıl, bu nasıl şey bu? Dur, dur lan. Vur lan şuna. Ya top bir yerinde dur lan. Bir git. Hadi. Dedim vallahi topu. Allah. Ben de gittim. Aha bakın. Bizim mavi takım burada mı? Kendi gol atmam lazım. Aa, dur dur dur, giriyor giriyor. Hayır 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 hayır. Allah, ben oyun oynadı. Ben kaleye sokmaya çalışacağım. Öyle. Canım sokmak istiyor çünkü. Kaleye. Ya ah. Tamam Allah. Lan hadi valla. Yavaş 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 yavaş. Döndür, vur arabaya. Arabaya vur diyorum topa. Ah. Hadi gir lütfen lütfen artık. Uğraşma benimle ya.
Hadi be araba be. Hah. Hadi. Vur. Vur. Arabam kaldı. Yardım edin. Araba kaldı be. Hay Allah kahretsin. Araba kaldı. Bir de araba çağır. Koş koş koş. Araba çağır. King'i çağır. King gel buraya koçum. İsimsiz bir araba girdi ve bütün sahayı şey yapıyor. Gidiyoruz. Kırmızı bir gol atmış. Kendi kaleme attığım için çünkü. Yan yan gidiyorum. Yan yan virajları koptu kayışlar. Allah Allah, bir dakika, dur, çok hızlı gittim. Karıştı ortalık. Allah çık ortaya. Allah. Oy. Oy. Anam. Allah kaza yapmış gibiyim he. Arabaya ne oldu? Koş. Lan canıma bak be. Niye ben kendi araba atladıysam. Geliyor araba beklemeli. Evet, koşuyor. Geliyor. Baba. Araba. Ya sıkıntı yok, bastı bastım gaza. Öldüm. Oh, oy, oha. Oha nasıl düşüyor arkadaşlar. Oy. Bu sefer de King'i çağırmayalım. Bu sefer de Supra çağıralım. Yani Supra. Uy gel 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 baba da gel baba da. Bak ne güzel süreceğimizde. Giderken e, kendim, kendimi arabadan atacağım, evet. Yapabilirim. <coughs> Attım vallahi. Araba gel buraya. Bir daha bir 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 bir. Çok çok Bas.
Ana! Araba gitti. Araba gitti fena. Ula arabacığım. Uy, fena gitmiş ula. Koş ula koş. Koş. Burada like işaretleri de var. Bu ne? Ay düştüm. Ay bir daha düştüm. <laughs> Güzel. Bu ne? Böyle zıplama var. Hoppara patları sattı. <laughs> Video kaydını şuraya al, bu neymiş? Oturalım bari. Oh be. Ay güzel oturuyor karakter. Uh. Uh. Ha, teslim oluyorum demek. Ha, bağlıyorlar beni böyle. Değişen bir şey yok. Karaktere bak. Nice. Yapıyor böyle. Vallahi böyle yapıyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe tamam, bırak bırak tövbe. <laughs> Allah size orta parmak. <laughs> Şu an videolar diyor ki bu adama geçti. Ha bir şey yapıyor. Lan tövbe. Dur bakayım. Bir dakika bir şey diyor, bir dakika dur bak. Ne yapıyor lan öyle? Tamam. Böyle yapıyor. Böyle işaret. Orta parmakla gidiyoruz. Lay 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 lay. <laughs> Gidiyorum çek. Orta parmakla gidiyorum. Herkes suratıma bakıyor. Aa, öldüm ki. Ölmedim. Lan, ah var ya. Oy. Oo, stüdyom yardı. Aa, hala orta parmak çekiyor. Kalk oğlum oy. Oy. Hah, benim canım, canım araba buradaydı. Canım araba geliyorum dur. Ha ve bekle lan geliyorum. Cihat da var. Ha buradan yazıyoruz. Mesela selam yazalım. Selam. Bizim Ali abi. Geliyorum. Geliyorum. Ne haldeyim. Gidiyor. Of. Ara, arabanın içine etmiş oğlum.
Ulan baksana abi, sümük gibi olmuş arabaya. Gidiyorum ne haldeyim. Oğlum hadi. Bakayım bir şey yap, çılgınlık yapacağım. Bakayım, aha pompalı. Allah kahretsin, ayağım biri, biri yere buz koymuş. Evet bu. Basılmıyor. Basılmıyor. Nasıl bir şey lan bu? Basılmıyor birader. Basılmıyor, neyse boş ver. Oğlum niye basılmıyor? Basmıyor. Hadi hadi arkadaşlar. Bana fotoğraf çektik. Ka e, kameramız çok kastığı için telefonum çok kötü oldu. Evet. Çektim. Telefonum çok yavaş arkadaşlar. Öndeki telefonumuz çok yavaş. Tamam peki peki hadi. Lan Supra. Lan Supra. Supra. Ola geliyorum. La ben niye ağır çekimdeyim? Oğlum bir şeyler oluyor, bekle dur. Ayarlardaki pompayı direkt tık tık diye vursun ya ama hiç umurumda değil ya vallahi diyorum. Ha, tabii Android olacağım video. Gölge mesafesi tamam işte. Ondan sonra aşağı ineceğim onu diyorum ha. Işıklandırma suçu çok yüksek. Özel efektler kara hızı. Kenar yumuşatma eksi. Yüksek. Ultra. Işıklandırma ultra. Kör oluruz valla. Neyse bırak boş ver çık. Ee, ağır çekim nişanı kaldır. Ön birlikte oluşturmayı kaldır. Bir daha buraya karşı geldik. Yes. Marok'u çağırdık yanlışlıkla. Marok gel buraya. Şey gibi. Moruk gibi. Nasıl? Bok gibi valla. Gidi. Gidiyorum sağdan.
Oy. Size şimdi çılgın bir şey göstereyim bakın. Biraz uzun sürecek. Azıcık uzun sürecek. Şunu seçin, tamam mı? Burada Free Roam Raps'ı seçin. Tamam mı? Buradan gelin çabuk. Buradan direkt King'i alın. Dinliyor musunuz beni? Koşun böyle, binin arabaya. Şu en, en tepesine çıkın ve aşağı atlayın. Hmm, gerçekçi gibi ama değil mi? Ben seviyorum bu oyunu. Bee! Bakın beni izleyin şimdi. Gidiyorum ve halde şuraya çıkın böyle, en tepesine çıkacağız. Oy. Ulan kör oldum, kör. Abi. Buradan çok kötü yerden atladım hiç. Hadi. Araba kayıyor. Abi böyle değil ki bulunacak. Gözüm kör oluyor. Farları kapat, Allah kahretsin falan. Uy. Öldüm. Aa, bitmedim.
Oh hayır, araba dur, araba dur, araba geliyorum dur, bekle dur, dur gitme dur. Feci gitti araba. Lan bir dakika. Allah kahretsin. Güzel ki araba buradan. Allah ben de gideceğim. <laughs> Gideceğim ben de araba. Ah çıkarttım arabayı Allah. Ar arabada da atladı, dur bekle, ara, ara arabam geliyorum dur geliyorum. Ah. Geliyorum bekle, kapat kapıyı. Kapattım kapıyı hadi bakayım. Bakın. Ya bakın. Allah kahretsin, ayağım paylı bir dakika muz koymuş yere bir. Eh. Koş. Oo gitti. Uy feci gidiyor. Bu da gitti, tamam bu kadar yeter. Şimdi arabamızı aşağı atalım arabamızı. Hızlı gidiyor lan. Ulan bu niye hızlı gidiyor lan? Bin artık. Gidebilirsin canım.
Ve of. Gidiyorum. Abi. Ne yaptım arabayı gördünüz mü? Oyun güzel. Şimdi kendim yapacağım. Atma zamanı. Allah. Evet arkadaşlar, videomuz nasıl oldu? Videomuz güzelse videomuza like, abone olmayı unutmayın. Ee, yani beğendiyseniz devamını çekebilirim. Öyle yani. Allah, bir dakika, pardon, yanlış düşme düğmesi, düşme düğmesine bastım. Evet arkadaşlar, devamının gelmesi istiyorsanız videomuza like, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve haydi bay bay.